Malik asit E296 ile ilgili sıkça sorulan sorular. Malik asit E296'nın oksijen varlığındaki davranışı ve antioksidan özellikleri nelerdir? Malik asit E296 zayıf antioksidan özellik gösterir. Zaten temel antioksidanlardan değildir. Oksijen varlığında tek başına oksidasyona uğrayabilir. Metal katalizörler varlığında oksidasyon hızlanır. Askorbik asit E300 ile sinerjik etki göstererek antioksidan kapasiteyi artırır. Lipid oksidasyonunu kısmen engelleyebilir. Enzimatik esmerleşmeyi yavaşlatır. Oksijen tutucularla birlikte kullanılması daha etkili sonuçlar verir, vakum paketlemede etkinliği artar. Değiştirilmiş atmosferde paketleme yani Modified Atmosphere Package, MAP işleminde olumlu katkı sağlar. Oksidatif stresin azaltılmasında yardımcı rol oynar. Malik asit E296 ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.